Ve e, Caner Erkin'le Şükran Ovalı'ya geçelim.
Heh.
Çünkü e, Ibiza'da tatildeydiler geçen hafta ve hırsız şoku yaşadılar.
Evet.
Önceki gece Erkin e, evlerinin kapısının e, zorlandığını, içeride uyuyorlar ve e, kapıyı zorlamışlar ama iki ana kilidi kırıp girememişler. Evden çıkacağımız için taşınacaklar başka bir eve. Alarmı iptal ettirmiştim. Şimdi alarmı yeniden taktırdım diye konuştu. E, Emirgan'da e, görüntülendi dün ve bu açıklamayı yaptılar. Korkunç ya.
Korkunç ki ne korkunç.
Vallahi.
Ben bir şey anlamıyorum. Bu güvenlikli sitelerde böyle gü- e, e, güvenlik e, zafiyetlerini anlayamıyorum.
Hı hı.
Yani kapıda adamlar var, değil mi? Hepsi kulübe var.
Ama bu Balta Limanı'ndaki e, evi Caner'le e, bilmiyorum ama şimdi bu site mi yoksa e, normal bir...
Ha bilmiyorum. Ha öyle mi? Taşınmışlar mı? Site yok ki orada Emirgan'da falan hep müstakil evler var.
Evet, Balta Limanı'nda aynen. Evet.
O, o yüzden de.
Çünkü diyor ki tatilden dönmüştük işte Ibiza'da tatildeydiler geçen hafta, bu görüntüleri vermiştik. Bal- Balta Limanı'ndaki evdeydik. Bu evden de taşınacaklarmış, o yüzden alarmını söktürmüş.
Hmm.
Gece yarısı hırsız kapıyı zorlamış ama iki ana kilidi kırıp içeri girememiş.
Belki de bunlar Ibiza'dalar diye.
Kapı arkadan devirdi. Çünkü şimdi bu da aslında sosyal medya en büyük tehlike aslında hırsızlar için.
Tabii evde yoklar, tatildeler.
Tabii. Sen şimdi mesela Bodrum'dan fotoğrafları koyuyorsun.
Ha, evet.
Değil mi? Ha, Seren Bodrum'da, İstanbul'daki evi boş.
Ha.
Adres belli.
Bizim bizim orada sana bir şey söyleyeyim mi? Ben hayatım boyunca evimin anahtarı olmadı benim.
Senin, yani örnek olarak söylüyorum ya. Tam senin site güvenlikli olabilir.
Evimin anahtarı bizim sitede mümkün değil öyle bir şey. Ama yani sa- şöyle sana söyleyeyim. Ee, burada tabii ki Instagram'dan falan ünlülerin evini takip edip oradalar mı değiller mi ama e, sokaklarda kameralar var, yan evdeki şeyde kamera var, senin evinde var. Yani yakalanmamaları mümkün değil yani artık sitelerde olduğu zaman.
Evet.
Ama birçok sitede de güvenlik var. Sadece güvenlik bir- birçok sitede şey işe yarıyor. Kapıyı açıp kapama.
Bariyeri indiriyor, kaldırıyor.
Ben- ben- Bu kadar.
<laughs> Bariyeri indirip kaldırıyor.
Yani güvenlik demek bu demek mi?
Yani işte İbrahim Erkal'ın e, olayında gördüğümüz gibi.
O zaman yok. Öyle demeyeceksiniz. Güvenlikli mesela onun açıklamasını yazdırın ev alırken sözleşmeye. Güvenlik ne, ne işe yarıyor? Sadece kapıyı mı açıyor güvenlik? Bunlar sabahtan akşama kadar o vardiyalı bir şekilde yürüyecekler. Evlerin önden kontrol var, arabalar geçecek. Yani bu böyle bir şey var mı yani?
Evet. Şükran.
Sonra bütün garajlarda falan kamera olması gerekiyor. Bak İbrahim Erkal'ın bugün kaybetmemizin sebebi onu anında öldü, yani anında kap- başına geldiği şeyi fark edemememizden dolayı oluyor. Anladın mı ne demek istediğimi?
Evet.
Yani o yüzden
Evet, bu fotoğrafları paylaştılar. Ibiza'dan e, tatildeydiler. Döner dönmez de Balta Limanı'ndaki evlerinde hırsız şoku yaşadı Caner Erkin'le Şükran Ovalı.
iyi, keyifleri yerinde, iyi ya.
Evet, keyifleri yerinde.
Bu kim?
E, Şükran Ovalı beraber e, karpuz yiyorlar.
Ha, değişmiş burada başka bir tip sanki.
Caner Erkin'le birlikte, eşiyle birlikte Ibiza'da tatil yaptılar geçen hafta.
Ne güzel.
Ve e, setten de fotoğraflar paylaşmaya başladı. Çünkü Poyraz Karayel Küresel Sermaye diye filmi çekiliyor biliyorsun Poyraz Karayel'in.
Evet.
Ve Şükran Ovalı da oynuyor orada. Oradan e, fotoğraflar e, paylaştı Şükran Ovalı setten ilk fotoğraflar.
Emel Çölgeçen e, yanındaki beraber e, oynuyorlar.
Burada yalnız başrol iki oyun Celil var.
Evet, Celil var.
Ondan sonra zaten bence bu ekibin üzerine bu eee, mafya baba var. Onun oğulları gibi gördüğü fedaileri bunlar. Ama zaten dizi hep bunların üzerine gitti baştan beri yani. O ekip orada var.
Evet.
Eee, fakat Jön ve Jöndam yok.
Yok.
Onun yerine de şey almışlar işte, kızı almışlar.
Şükran, Şükran Ovalı, Şükran Ovalı olacak, evet.
Şükran'ı almışlar. Şükran orada hangi rolde oynuyor onu bilemiyorum.
Evet.
Ama e, esas öbürküler yok.
Hikaye.
Ama çok güzel ve çok eğlenceli ve çok iyi bir şey oluyormuş yani.
Evet. Yeni bir karakteri canlandıracakmış filmde. E, Poyraz Karayel Küresel Sermaye'de bu e, fotoğrafları paylaştı. Tabii ki Ibiza fotoğraflarından da e, hemen e, takipçilerinin dikkatinden kaçmadı. Beline Caner e, dövmesi mi yaptırdı acaba diye Şükran Ovalı hemen e, takipçileri o detayı bile yakalıyor.
Hmm,
İşte bak şurada e, tam belinde fotoğrafın altında Caner'in C'si gözüküyor böyle. Acaba onu e, dövme mi yaptırdı? Caner'in işte e, tam belinin altı, e, mayosunun hemen üzeri, bikinisinin üzerinde.
evet.
Şükran Ovalı'nın böyle e, C harfi görününce Caner'in imzası mı o? Yoksa e, el yazısıyla Caner mi yazdırdı e, beline diye e, haberleri e, dikkatli gözlerden kaçmadı böyle.
Ya sevgi öyle bir şey ki illa onunla karşındaki insanla alakalı üstünde bir şey taşımak istiyorsun. Yani, yani ya harfini takma.
Biliyorsun Caner, Caner kolunda Şükran'ın şeyi var, portresi var yani.
Ya aferin. Bak ben bu Caner'in bu hareketlerini çok şık buluyorum gerçekten.
Ya baya baya be... Evet.
Bütün erkekler yapabilmeli.
Dolayısıyla Şükran'ın beline Caner yazdırması e,
Ama ben bir kadın mesela ben ölsem ölsem ki ben aşk kadınıyım. Hiçbir zaman ya, yazdırmam.
yazdırmaz mısın?
Hiçbir zaman onu öyle onu o kadar onur edemem. Çünkü oraya koyduğun zaman ömür boyu orada kalacak ya.
Evet.
Şimdi e, onun orada ömür boyu kalmış olması demek, yani kalacak olmuş olması demek, onun ömür boyu düzgün davranacak olmuş olması demek.
Ama
Davranırsa kalır. Burada kalsın. Hani burada kalmasının önemi yok yani.
olmazsa işte Birce gibi hemen gidip onu Sarp'ı e, pars yaptırırsın ya da <laughs> şey yaptırırsın, çiçek yaptırırsın.
Olmazsa niye orada? Ay hiç, derime yazık yani. Ne yazarım ne de yazdıysam silerim. O yüzden yazmıyorum. Anladın mı?
He. Ama sen genel olarak dövme yaptırmıyorsun. Vücudunda hiç var mı?
Yo, dövmem var.
Ha var mı?
Ben evet benim tabii var.
Ha vallahi mı?
Ama görünmüyor. <laughs>
Nerede var? Senin de belinde falan var.
Evet aşağıda.
Ne peki? Bir, bir şey mi yazıyor? Bir motif mi var?
Motif.
Ha. Bak bilmiyordum ha.
İsim yok.
Çünkü yani bir dövme yaptırınca...
E göstermedim sana tabii partnerim olduğu için yani. <laughs> Allah Allah.
Hayır çünkü şundan da bir dövme yaptırmaya başlayınca sürekli yaptırıyorsun ya, öyle derler ya.
Allah'ım ya. Koluma yaptırmayı düşünüyorum mesela.
Benim vücudumda yok mesela. Bak mesela ikinci dövme, üçüncü dövme yaptırırsın falan.
Evet, yok çok var. Bir tane koluma şöyle omuzuma doğru istiyorum yaptırmak. Bu sene yaptıracağım.
He.
İyi bir şey bulursam yaptıracağım.
İyi.
Senin yüzünü yaptırayım diyorum.
Yaptır bak.
Özlü. <laughs>
Şükran, <laughs> Şükran'ın yüzünü nasıl yaptırdı Caner koluna? Sen de benimkini böyle portreyi dövdür öyle koluna.
Evet yaptırayım, özleyeceğim çünkü yazın. <laughs>
<laughs> Döner döner bakarsın koluna.